Böyle olumsuz konuşuyorum ama hayatım çok iyi gidiyor. Sokakta fotoğraf çektirenler var. Gerçi onda da yeni bir fobim var. Siz de takip ediyorsunuz. Seccadeye basma fobim var. Yeterince yokmuş gibi bu yaşta yeni bir fobi edindim. Abi fotoğraf çektirebilir miyiz? Tabii kardeşim falan diye baka baka. Gündemi takip eden bir seyirci var. Böyle bir geri sayım hali görüyorum. Yüzlerde öyle bir neşe var. 14 Mayıs'a dair büyük bir umut falan. Ben o kadar umutlu değilim. Ya sonuçtan umutluyum. Bence kazanacağız. <laughs> Sonuçtan umutluyum. Ama bize o kadar iyi gelecek mi bilmiyorum. Ya ben şu benim hoşuma gidiyor. Ya 20 yıldır aynı yerden rahatsız olmak benim hoşuma gidiyor ya. Ya düzeltilecek bir tek şey var hissi beni rahatlatıyordu. Benim için umutlu bir şeydi. Çünkü evde de oluyor bazen. Annem mesela masaya kilitleniyor yani. Bu masaya atmak lazım. Bu masa evi mahvediyor falan. Sonra masaya atıyoruz. Koltuklar da bok gibiymiş. <laughs> Halı da bok gibiymiş falan. Yani aynı yerden nefret etmenin birleştirici bir gücü vardı. 14 Mayıs'tan sonra bu tayfa bir daha toplanmadı.